Maçlarımız çok keyifli geçiyor. Emeği geçenlere teşekkürler.
Merhaba, ben Kaptan Ela. Takım arkadaşlarımla birlikte voleybol oynadık. Çok güzel yenildik, çok eğlendik. Herkese teşekkür ederiz.
6 Şubat'ta yaşanan felaketten sonra çocuklarımızın ve gençlerimizin rehabilite edilmesi ve topluma kazandırılması anlamında, onların üzerindeki deprem etkilerini azaltmak anlamında Gençlik ve Spor Bakanlığımızca başlatılan Mahalle Ligi projesi Adana ilinde de başlamış bulunmakta. Mahalle Ligi faaliyetine katılan tüm çocuklarımızı kutluyorum. Hayatlarında başarılar diliyorum.